Hepinize merhaba. Bu videoda MyBot üzerinde bulunan farklı emir türleriyle ilgili hazırladığımız video serisinin dördüncüsü olan çoklu emir ile bir aradayız. Yine MyBot'umuz ekranda ve başlamadan önce sol üst köşede bulunan açma kapama tuşunun yeşil olmasına yine dikkat ediyoruz. Menü bölümünden emirler bölümüne girdiğimizde üstten dördüncü sırada bulunan çoklu emire giriş yapıyoruz. Çoklu emirin yanında bulunan emir ver tuşuna bastıktan sonra bu sefer çok daha farklı bir ekran karşımıza çıkıyor. Çünkü çoklu emirin mantığı şu arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda gördük, her coin'e kendine özgü emirler veriyorduk. Mesela ben borsadaki birçok coin'e aynı emri vermek istiyorsam bu sefer çoklu emri çalıştırıyorum. Çoklu emir üzerinden gidiyorum. MyBot'un bir güzel yanı da örneğin hesabınızda 0.1 Bitcoin var diyelim. Normal borsa üzerinden işlem yaparken herhangi bir coin'e 0.1 Bitcoin'lik emir verdiğinizde borsa bunu bloke eder ve o para siz yani borsa emir gerçekleşene kadar blokaj altında durur ve o parayı bir başka hiçbir yerde kullanamazsınız. Ama MyBot sayesinde elinizde yine bakın 0.1 Bitcoin olsa isterseniz bununla 10 hatta yüzlerce 0.1 Bitcoin'lik emirler verebilirsiniz. Bunun nedeni de şu. Çünkü MyBot verdiğiniz emirleri tahtaya emir olarak yazmaz. Kendisi otomatik olarak fiyatı takip eder. O verdiğiniz onlarca ya da yüzlerce emirden ilk hangisi gerçekleşirse, istediğiniz şartları hangisi sağlarsa önce o emri alır ve diğerleriyle işlem yapmaz. Evet, şimdi geçelim tekrar çoklu emirin ne olduğuna. Bakın isterseniz dediğim gibi birden fazla coin'e aynı emri vermek için kullanıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Hangi coin'lere emir vereceğiz? Hemen buradan göreceksiniz. Bakın isterseniz Bitcoin bölümünden, Ethereum marketten ya da dolar marketten istediğiniz markette seçebilirsiniz. Ve işlem yapmak istediğiniz coin'in üzerine tıklayıp bu görmüş olduğunuz sağ oka bastığınızda görüyorsunuz o coin hemen buraya sağ tarafa geçiyor. Hangi coin'lere işlem yapacağım? Rastgele bakın ben seçiyorum. Hemen 6 tane coin seçiyorum. Evet, bu sağ tarafta görmüş olduğunuz 6 coin'e de ben aynı emri vermek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Alt taraf bakın yine aynı diğer dinamik emir veya dinamik ekstradakiyle aynı.
Peki ben ne kadar Bitcoin harcamak istiyorum emir başına? Bunu 0.1 olarak yine aynı miktarı seçtim. Peki bu 6 coin'den kaç tanesine emir açsın benim için? Ben diyorum ki 2. Yani bu 6 coin'den herhangi 2 tanesi benim istediğim şartları yerine getirirse onlarla işlem yap demek bu. Peki neye göre işlem yapacak? Yine alış başlatma oranı bakın. Şu anki fiyatlarından %4 düşerlerse ve ne zaman düşüş bitti? %1, %0.1 yükseldiklerinde al dedim. Ve aldığı fiyattan %5 yukarı çıktığında satış için hazır ol ve %5 ve daha fazla çıkarsa eğer çıkış noktasından ne zaman dönüşe geçti, en üst noktadan %1 geri çekilirse sat dedim. Ve ayrıca aldığın fiyattan fiyat aşağı düşerse %3 düştüğü takdirde daha fazla zarar etmeyeyim ve stoptan sat dedim. Buradaki emirlerin anlamları bu. Ve bir güzel yanı daha var. İsterseniz kendinize burada favori listesi oluşturabilirsiniz. Mesela şu 6 coin'le ben bir favori listesi oluşturacağım. Oluştur dedim. Bunların ismine ben 1 diyorum. Ve bakın bunları siliyorum. Yeni coin'ler seçiyorum. Yeni bir favori listesi oluşturmak için. Örneğin bu sefer bu 5 coin'i seçtim. Evet, bunlar içinde 2 numarasını verdim. Buna isterseniz isim de verebilirsiniz. Evet, bunlara da 2 dedim. Bakın artık favori listemde hem 1 hem 2 görünüyor. Bunun gibi onlarca favori listesi oluşturabilirsiniz. Artık ben burada 1'i seçtiğimde bakın hemen sağ tarafta birinci favori listem geldi. 2 dediğimde 2 nolu favori listesi geldi. Ha, bunlara ekleme yapabilirsiniz, çıkartma yapabilirsiniz. Örneğin bu listede sonda bulunan bu coin'i ben çıkartmak istiyorum listeden. Güncelle dedim. Artık 2 numarada, bakın tekrar döndüğümde 2 numarada görüyorsunuz o çıkarttığım coin yok. Evet, emirlerimi bu şekilde verdim. Hangisine verelim? Bir nolu listeye emir veriyorum. Emirlerimi yazdım. Emir ver dediğimde tekrar emirler bölümüne gittiğimde bakın bu sefer emir tipi olarak çoklu emir şu anda aktif. O seçmiş olduğum 6 coin'den herhangi 2 tanesi istediğim şartları yerine getirirse artık MyBot benim için alım yapacak. Ve ondan sonra satmak için bekleyecek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.